İsrail'in Türkiye'ye karşı yeni kozu Müslüman Kardeşler mi? Trump, Müslüman Kardeşleri yabancı terör örgütü olarak ilan edeceğini söyledi. Fakat biz bunu Trump'tan iki bin on dokuzda yine duymuş, ilan için yasal bir dayanak olmadığı gibi türlü gerekçelerle gündemden düştüğünü görmüştük. Peki bugün Müslüman Kardeşlerin durumu neden yeniden tartışılmaya başlandı? Aslında cevap Türkiye üzerinden şekilleniyor olabilir. Müslüman Kardeşlerle kilit ilişkileri bulunan Türkiye bu karar sonrasında A B D'den kuruluşa karşı gelecek kararları uygulamak zorunda kalabilir. Bu da Müslüman Kardeşler üyelerine Türkiye'de barınma ve faaliyet izni veren Türk yetkililerin yaptırım riskiyle karşı karşıya kalması demek. Trump'ı bu karara sürükleyen etkenin yine İsrail olması olası. Nitekim geçtiğimiz günlerde İsrailli Bakan Hakan Fidan'a İhvan kadrosu, cihatçı örgütlerin hamisi ve Batı için tehdit diyerek saldırmıştı. İsrail, Türkiye'nin Hamas'a desteğini Müslüman Kardeşler yoluyla kesme çabasına girmiş durumda. Bölgedeki gruplara destekleriyle Orta Doğu'da etkisini günden güne artıran Türkiye, Müslüman Kardeşlerin terör örgütü ilanı sonrasında uluslararası baskılarla karşılaşabilir. Bu durumda Hamas'ın siyasi desteğini kırıp Filistin davasının zedelenmesine yol açabilir.